Kaç yıldan beri evlisiniz?
altmış.
altmış yıldan beri. Ne iş yapıyorsunuz?
Evet, çiftçilikti işte, ziraatçilik. Ondan sonra da, da dükkanı açtık.
Ne dükkanı burası?
Burası bakkal işte.
Bakkal dükkanı. Kaç yıldan beri yapıyorsunuz? El,
elli sene. elli sene oldu.
elli sene oldu.
elli yıldan beri bakkalsınız.
Bakkallık işte. Geçinip gidiyor.
Kaç çocuğunuz var?
Altı. Üç kızımız var, üç oğlumuz var.
Ha. Hiç, hiç aranızda dövüş oldu mu teyze?
Yok.
Hiç dövüşmediniz.
Ne çocuklarımızla, ne gelinlerimizle, ne torunlarımızla Allah cümle aleme bile hayırlısını versin. Çocuklarımız da bir şey etmez, torunlarımız da çok sever.
Şimdi yoklukta şer tahsil olur. Güvenin içinden ne gerekse aldıktan sonra dövüş dava olur mu? E, çay diyorlar var, şeker diyorlar var. Bir yere gidince para derse al diyor. O zaman da dövüş dava olmaz.
Ö- örnek bir ailesiniz yani. Örnek bir ailesiniz.
Ee, e, yok.
Evet.
Şu ana kadar hiç ufak tefek de olsa bir kavganız, dövüşünüz olmadı.
Yok kavgamız pek yok.
Hiç olmadı vallahi. Hiç olmaz.
Peki ne satıyorsunuz bakkalda, ne var?
İşte bunları satıyor.
Mesela burada cuvata falan gördüm. Traktörler için cuvata var.
He, var
Civata satıyor.
Terlik var.
Terlik var, mısır var, büyük su var, küçük su var. Ee, beş litreli su var, bir buçuk litreli var.
İşte ilaç millaç, çamaşır mamaşır ilacı falan var.
Ee,
Oğlan var.
Memnunsunuz.
çok şükür, verdiğine çok şükür. Ee, elin işine gitmeden iyi. Hatta
Biz bize bu kocan ikimizdik. Çocuklarımız ayrı, mallarını verdik. Her şeyleri yerlerinde.
şimdi ben zamanında
He.
bir adamın odununu kırdım. Paltana. Bir kamyon, bir traktör odun kırdık. İki arkadaş. Dedim bana nohut varsa ver dedim. Dedi vallahi dedi yomayan nohut on kilo nohut etmiyor dedi. Madem emeğin var dedi sana on kilo nohut verim dedi. O da çocuklara danışı danışı. Ee, şimdi bir buçuk çağda gene kırmazlar. Öyle şeyi.
Satıyor mu yan bir milyar?
Ee,
Peki sen neler söylemek istersin teyze? Nasıl devam ediyor hayat?
Vallahi hayatımız iyi dezem işte bu hastalık ne çok şey oluyor.
İkimizde de şey var, iltihaplı romatizma.
Sadece dizlerinizde, başka bir şey yok.
Ee, dizimiz.
Belimde var altı platın, kalçamda var platın.
Sen yetmiş beş yaşında mısın teyze?
He.
Ee, yetmiş yedi.
Sen kaç yaşındasın dayı? yetmiş yedi yaşındasınız.
Ee,
altmış yıldan beri de evlisiniz.
evlilik.
Memnunsunuz birbirinizden.
Memnun.
Birbirimizden memnunum. <laughs> Kaynım diyor ki, daha böyle diyor, biz akraba hiç dövüşmedik diyor. Hiç dövüşmedik diyor. Hiç de birbirimize küsmedik diyor. Bizde olur kendilere verir, kendilerinde olur.
Biz akraba olduğumuz adamla da bizim kim olsun diyor.
Ee,
İyi, sağ olun, teşekkür ederiz teyze. Oldu, sağ ol dayı.
e,